Seveyim mi ben buna? <laughs> hayır hayır. Efe siktir git lan. Oha. Devam. Tamam uyanacak oğlum o bak. Yarım saate uyanacak iyi izleyin. Üç yıl mı? Onosunun şey pardon ya gel yani. Aksiyon <laughs> hadi hadi gel gel. Mission failed. We'll come next time. Hadi. Ay. Şive yapalım abi. Alo. Alo. Az bitti. Ne oldu? Em bize çıkıyor ona. Sen neredesin? Geldim am oğlum. Ben azdiamandan arıyorum. Evet. Sen neredesin? Araban ya da evin var mı? Var. Ha. Pipin var mı? Var var. Ha. Ha. o zaman götüne salmış. <laughs> Yar. Yar. Oğlum Şükrü kamera falan açıyor lan. <gülüyor> <gülüyor> Çıkmıyor. Stop it. Get some help. İşte geliyor. <bir> <gülüyor> özel <laughs> harekat. <laughs> Yazıdaki çapkın. Aman ha günaydın. <laughs> Ağız komedisi mi yapacağım burada da? Bu drift hata yok da! valla bak! Nasıl kaya ayı! Hadi bakayım! Buna arkadan, arkadan zoom out yap. Tamam mı? Arkadan zoom yani. He, biz şekil yapmayız chat. Biz yaparız, şekil olur. Lan oğlum verseniz de bir şey pezenekler. Bu yapıyor punky de efektleri. <laughs> efekt, bir basit. daha bir daha. Ben He unuttum onu, tamam. bekle. Haaaa, bir dur, şekil... Dur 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 dur! Lan dur oğlum, mecali. Bekleee. Tamam, hazır. Ha, bir şekil yapmayız. Şet! Biz yaparız, şekil olur. <laughs> Lan kapat çeleni! beni siktiğim ne çalıyor orada lan? Hayvan ola hayvanı sen. Ensemizi görelim yani. Siktirin gelin. Kuzi bulun gelin. Kuzi bulun gelin. Aman abi. Like a Bir nokta şuraya. Bir nokta buraya bir nokta buraya. Bu ne lan? <laughs> Selamun aleyküm. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> en sevdiğim hareket şu olabilir bak. tipe baksanız Allah aşkına. Jurox'un komik zamanları arkadaşlar. Priz zamanları. Adam bir vova başladı. Prize <laughs> Bir adam bir ova başladı, tüm hayatı, kariyerini yok etti orada. Bak şu oyunla. Sen yolcularımız, ee, ben Kaptan Pilato'nuza tanımıyorum. <laughs> Sizlere... Eray, ekrana bak Eray. <laughs> ya, ya siktir git ya. İyi uçuşlar dilerim. Arkadaşlar öldük. Ölmedik. Ölmeyeceğiz. Ölmüyoruz. Ölmedik arkadaş. 1.180 daha çizer bitiririz. Sayın yolcularımız e, Mehmet hepiniz hoş geldiniz. İlerken dikkatli olun çok geri geri kayıyor. Öne doğru atlayın ki kalan size çarpmasın çarpmasın. Bir tane silah sesi duymuyor şey yok şu an. Tertemiz abi, tertemiz. Mükemmel <laughs> <Uçanlar gülüyor> burası ya. Ben çok eğleniyorum ya, çok eğleniyorum. Hiçbir şey yok. First Station Barca oynay, Barca oynay. Oh no. Aa adamlar var Niye? <laughs> ya. Hadi oğlum. Anne. <gülüyor> Ana. Ha <laughs> <laughs> <Anca> be. <laughs> bir bakar. Bekle kafama bir plan yazdı. Ha burayı kapatayım ben. Ha burayı yazacak A few moments later. çarp güzel. Kapka. Takma. <laughs> oh fuck. Ya amına koyayım sen burayı niye kapatmaz ya? Ha belki çarpı Vay amına koyayım. Bir map ben miydim ha burayı çarpa. Yanında yarım düzine üst düzey yetkiliyle gezegene iniş yapan Plumeo bölgesi valisi yardımcısı ve majesteleri Anakreon kralının özel elçisi Yine seks hikayesi mi yazıyorsun Feride <laughs> abi? Çok iyi geldik başımıza kesin bir şey gelecek. Selamun Aleyküm. Ya bu kadar mı timing olur ya? Neyse artık biraz daha az amele gibi düşüyorum. Diyeceğim ve şu an düşeceğim değil mi? Tableti fırlatsana. Fırlatayım. Ya gitsin ya. Çakı tuşları takmam lazım. Kahana 5 lira <laughs> göndermiş. Ya Kemal şu şaka çıkar çıkardım lan. Ya şaka gözlüğü değil bu şaka gözlüğü değil. Kendi gözlüğümü önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum öyle olduğu zaman. Cirox. <laughs> Cirox. Hadi lan merdiveni bırakıyorsun ilo derken. çakal. Gel lan. Oğlum. Oh, ne yapıyorsun kardeş? Tipini siktim çıkaramam. <laughs> Niye? Niye lan? Say defek mi? Bu ne la? Bu, bunu biz hiç oynamadık değil mi lan? Ben oynadım 58 gün yaşadım. Kaç gün yaşaman lazım? İşte şimdi ya ben ya. He? 60 günde, oyun, 60 günde oyun bitmiyor bu arada yalan. Kes şu an bana atıyor bak. 60 second diyor oğlum onlar gün demiyor ki. Avel sende İngiliz yok ki. He? Hayır oğlum 60 gün yazıyorlar 60 günde bitmiyor. Oyun 60. Lan gerizekalı. 60 saniye 60 saniye oyun. Oyun at. Yarram 60 saniye bir oyuna niye para veriyorsun? Oğlum salak Kemal. Ne? Var sen? Oğlum var mısın? Onu sen geri zekalı mısın? Oyunun adını yazıyor millet oraya. 60 dedikleri oyunun adı. Tamam tamam şimdi chat'e oyun kaç günde bitiyor diye sor. Oyun kaç günde bitiyor chat? Gülüyorlar. Ne yazıyorlar şu an? 60 yazıyorlar ya. Yani. 60. Tamam 60 ne ama Ha, öpeyim. 60 günde bitmiyor oyun ama. Chat de bilmiyor o zaman amına koyayım. E, chat yanar mı O sonsuza kadar gidiyor mu? Gidebildiğine kadar mı gidiyor? Onu, işi onu bilmiyorum valla ben oynadım 60 günü geçmişti bitmemişti oyun valla. Kafa oyunu mu? Beyin oyunu mu bu? Yani Şans diyebiliriz birazcık. 70-80 yaparım ben bunda onu söyleyeyim. Yarak yaparsın. Şans dedin oğlum. Şanslar dedin. 70-80 yaparım ben bunda. Bu şey değil Ama mi? Bir şeyler diyor, topluyor da aşağı suyu, Bu suyu tam onu bir kere yapıyorsun. Ondan sonrasında direkt tamamen işte su gidip su topluyor, yemek topluyor. O şans yani denk gelirse biraz güzel oynama. bence oynamalısın bir gün harbiden. Tamam ha, oynayacağım. Nasıl anlatayım sana bu oyunu amına koyayım ben? Hiçbir şey de anlatamadın ki amına koyayım. Kanka anlatılacak gibi değil ki. Ne anlatayım? Anlatılmaz yaşanır misali diyorsun he? ha? Ha. Rex'e Rex'e sev kanka aslan dur dur. <laughs> hayır hayır yeter yeter. <laughs> Kamera yiyor ya bence ona Hayır hayır Aha aha chat Aaa <laughs> <laughs> Fortnite mi lan yoksa? Hey, bugün bu de, de her oyunu amına koyayım saydık bugün de ya. ya sen bir de uyuyorsan... Kanka, Uyur, yo yo en son saymadığı bir oyunu oynayacağız. <gülüyor> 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 oğlum, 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 oğlum ya sakin ol. Dön abi dur. <laughs> Çiş yapıp geliyorum bir şey olursa. Eee şey yaparsın. Tekten böyle enerjiyle öldürür. It is Wednesday, my dudes. <laughs> Anne! Bölüm şu şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi ya? İzle abi, inceyi kes. İnceye kes bak. Buradan atarsanız o iş olmaz şimdi. Bu o yüzden ne yapıyorsunuz? Şuradan bak aldın şeyi. Sonra şuraya bıraktın. Tamam. Amına koyayım ya. Çok iyi ya. <laughs> Geç at. Dedim Taktım, böyle bir kahvaltı falan yapayım dedim. Oğlum bak, 12K yazıp seviniyor 12K. lan insanlar. <laughs> bak görüyorum 12K olduk falan diyorlar size. Zeytin var sadece Şimdi 12K izleyelim mi? 12K izleyelim. Bir <laughs> de peynir. Vay be. Vay be. Nereden vay nereye be? Tam <laughs> o Fransız peyniriydi. Ardın Bayağı şey, geçen o, abim Fransa'dan getirmiş. Bayağı sağlam. Oğlum Şükrü'nün bu yayınlar inanılmaz iyiydi ya. Bu adam yeniden bak bunlara da başlaması lazım ya. Hayvan gibi eğleniyorduk oğlum. Giriyorduk DJ'ye sinir ediyordum ya. Komediydi. Korktum mu? Vallahi korktum. Çıktım. Çıktım anasını. Çıktım çıktım. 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 Seyval, Seyval, Seyval Nasıl save bak. Kemal ne dedi abi bu maçta? Maşallah. Tam bu nasıl bir problem bu? Bir de Kemal'in şöyle bir artısı var. Yaptığı yerde para kazanıyor. <laughs> <laughs> En son <laughs> Görüşürüz. Harry Potter. ne istiyon lan sen? Hayırdır derdin ne koçum? <gülüyor> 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 abi kan kan geldi abi misafir. İyi akşamlar delikanlı. <laughs> Al abi. Oo oruçlu var. <laughs> Merhabalar <laughs> <laughs> baylar. Kaptan sonu hem ölü konuşuyor. Oh, Bu çamsa hoş geldiniz. <laughs> Piçe bak. Uçağı ne hale getirdi? Öyle uçak mı uçar? Ben blind ID geçerim blind Oğlum hadi nereden başlayacağız oyuna? Rahur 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 rahur. Oh no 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 Sorry, my button didn't work. What kind of sorry bro, amına koyayım ya? Fake it and kill it. No, no, I, my button didn't work. Bunun sorisi morisi yok yani abi. Soğuk bir Aralık günüydü. Sen Petersburg'dan Moskova'ya giden bir trene binmiştim. Trende Katerina diye bir bu yorgun cicikleri gözüme alıyordu. Yine seksi hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi? yerimde. <laughs> bu yerim bu çocuğun adı ne? Bu çocuğun adı ne? <gülüyor> <gülüyor> Ben bu oyunu niye kalem kağıtla oynadım amına amın. koyayım? Herkes not ettim ya. Abi ne olacak bu lan? The fuck. Abi herkes bana vur. Ama güzelim de ha, şey. Vallahi güzelim de ha. Damdan damar sen... sarım, başına yıkarım Bana <laughs> okuma, okuma kafana takır takır şuna Aşk <laughs> Bu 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 Bunu oynayalım bunu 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 Arkadaşlar hazır mıyız? Geliyor. Bir şey soracağım. Hiç Twitch Prime'ı duydunuz mu? <laughs> Mmm, you give me something that I can't give you here Tell me what you're thinking, I need to know your feeling good. If you're show me, you need to know my story But don't get too close to me, cause I need my fantasy Here I am, falling down, crashing down And I feel like I don't need you Here I am I got you. Aliye Aliye. You give me something that I can give you here Tell me what you're thinking I need to know your feeling If you crush on me You need to know my story But don't get too close to me Cause I need my fantasy mm -hmm. You give me something That I can give you here Tell me what you're thinking I need to know your feeling If you crush on me You need to know my story don't get too close to me, cause I need my fantasy. Here I am, falling down, crashing down, and I feel like I don't need you. Here I am, falling down, deep inside, and I feel like I don't need you. Be, gel. Aga be. Gitti. Zaten tüm sevdiklerimiz birer birer gitmiyor mu? Yeter ki Oğlum Bostay kurulma günleri lan bu günler. Ana ne avradını be. Ulan ilk konuşmalar. Harbiden diyorum bu 47 metrekare evin içinde, bak 47 metrekare ev diyorum bak, içinde ilk tuğlaların atıldığı boss life, kim bilebilirdi ki sonradan big boss life, bbl, e falanlar filanlar. Vay be. Islak, islak, bakma Güzel, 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 güzel. Buyurun, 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 buyurun efendim. Buyurun efendim. Bu arada Twitch'e F5 atmayın arkadaşlar sakın. Ee, sanırım çökmüş şu an site. Zaten ne zaman bir yayına girelim ya o zaman çöker Twitch. Onu da söyleyeyim. <laughs> LAK diye girdin yayına çöker yani öyle. Neyi var lan? Neyi vardı? <laughs> Sadece küfürler V3. Kendine müsten AC odaysa ise oynuyor ama sadece küfürler. Ananızı kim bura değilmiş ki ya.